Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere kırtasiyeden gittim ve aldım. Slime burada. Bugün size bunu tanıtacağım. Paket açarken hiç yapmadım ama yine paketlerini şöyle göstereyim size. Şunun içinden çıktı. Hatta bak kapağında da şuralarında falan var. Lekeleri devam ediyor. Yarısı Ahmet de bunun. Yarısı da ben de. Şimdi bakalım bununla ne yapabileceğiz. Ha, gördüm. Şöyle biraz bastırak. Böyle çıkıyor. Burada açıyoruz şu an. Efendim Ahmet, videodayım. Yavaşça açıyorum. Ahmet'teki şu an görüyorsunuz.
Arkadaşlar yere atınca sekiyor yalnız.
At biraz. Oha! Lan yere yapışmasın o.
Bak şöyle. Böyle yaparsan bilmiyorum da böyle.
Bak şurası, şu kısım açılmaya başladı biraz.
Aç, et gibi bak, havaya atıyorsun.
Açılıyor. <laughs> Kafa açıyor abi.
Lan biraz çok kaygan. Tıraş oldum, tıraş.
La la.
Aa, attım.
La. Kamerayı devirdim.
Bunu da attım. Ay ben bunu attım yalnız. Ben böyle.
Şunları bir dakika arkadaşlar.
Durum.
Her şeyimi attım. Bunu koydum buraya. Heh, tamam.
Daha iyi.
Şimdi aldım. Daha net de gözüküyor artık.
Ya.
Ahmet'in slime'ını aldım. Şu parçayı dur.
Aa, ne kötüymüş.
Şu parçası kalmıştı. Ben de yapıştırdım bunu buna. O çok yani güzel ya. Kırtasiyede görünce zaten videoda da bas. Lan ne yapıyorsun? Yap sen ya.
Kaç yaptım abi.
Aa, abi. Saçımı çeker o. Ya da çekmez, ben bilmiyorum. Açtım.
Slime'ı 10. kattan aşağı atarsak ne olur?
Şunu biraz açtım arkadaşlar. Ve olan bu. Bayağı yani şekiller yapılabiliyor bunlarla. Şimdi elime taktım.
Bilezik yaptı.
Abi çok yapışıyor ama ya. Çok yapış yapış. Ben de şimdi TED'e giderken bir ara Trabzon'da daha küçüktüm, TED'e gidiyordum.
Slime'ın amacı o zaten.
O zaman da arabada bir arkadaşım vardı, pardon serviste araba diyorum. Bana böyle yumurtadan büyük kırmızı bir slime verdi. Bayağı büyüktü. Onu bir çekiyorsun böyle şöyle kırılmıyor. Ve gitti parça gitti. Ne Ahmet aldı. O bayağı şöyle bir çektim uzuyordu. Bunlar o kadar değil ama slime slime yani.
Et kesiyorum arkadaşlar.
Dokundu. Kesiyor. Aa, kesti. Ver bir ver. Şimdi bir kasapçı nasıl olunur?
Hızlı çalışan insanlar.
En hızlı çalışan insanlardanım bak. Aa, ver onu ya.
Abi ya ne kadar güzel. Ay atıyorum o zaman benim kaplumbağaya. Atıyorum o zaman kaplumbağaya.
At.
Oh, kaplumbağa gitti.
Ay, o Teddy'ye geldi. Teddy'ye geldi Ahmet o.
Aynen tediye geldi. Ted dediğimiz bu arada arkadaşlar aslan değil.
Köpek. Pardon, kaplan. Teddy'ye geldi.
Şimdi bir daha atıyorum. Bu sefer mala doğru.
Harbi atıyor ama ya.
Oh, oh, oh! Onun içinden geçti.
Ben de atarım. Ben sektiririm ama. Çok rahat.
Arkadaşlar bakın sekiyor. Yok.
Ha, sekti değil mi?
Hayır hayır.
Attım. Harbi sekti ya.
Top olunca daha çok sekiyor.
Bunu yufka yapıyoruz.
Bakın. Bak. Evet. Slime oldu.
Abi ya boğazımı tutuyorum sonra bir çektiğini.
Slime'a çorapla basarsınız.
Abi basıyor.
<laughs>
Şuna bak.
Lan maskeye yapıştı lan. Lan! Ya.
Aha bitti Ahmet'in. Şimdi ver Ahmet ver.
Ne?
Çoraba takıldı Ahmet'in slime bitti. 4 liraydı. Ya slime'lar o pahalı mı? Şu slime videolarını izliyorum, 1250 kilo slime yapanı var. Çok güzel ya, somon gibi. Bunu böyle de uzuyor. Şöyle alttan tutayım. Bayağı uzadı ya, şuna bak. Sosis oldu. Ve işte kolyemiz. Şimdi bunu yufka yapacağız.
Lan!
Slime'a şekil verelim.
Aslan nerede yapışıyor ya?
Şimdi arkadaşlar slime'a şuradaki görünenlerden Atatürk şeklini vereceğiz. Oha! Oo! Oldu. Bir dakika çevireceğim. Nerede la bu? Şu. Aa, çekince tipi kaydı. Açıldı ya, tipi kaydı çekince. Oha, daha rahat uzuyor artık. Oo, şu uzunluğa bak.
Lan! Çorabı buraya koydum, şu halıya yapıştı.
Ya Ahmet ya. O süpürge bile şey yapmaz onu.
Ya.
Çorapla basıyorum diye mahvetti.
Çorap. En azından ahşapa yapışmıyor.
Abi ya çıldırtacak beni.
Oha müthiş oldu. Bak abi.
O ne lan? Alt çorabın altı var. Ne yapıyor abi, bu ne? Şey, havucu doğrar gibi çorabını <laughs> doğruyor ya. Çorabına bir de slime dökülüyor. Yine en hızlı çalışan işçilerden bu sefer kıtır kıtır doğrayacağız. Katır kutur. Aynı yeri kaç milyon tane doğradım, hala kopmadı. Ahmet zilyon diyor ya. Zilyon ne? Abi kopmuyor ya şu. En yavaş işçiler oldu bu da.
Oh be. Sonunda.
Vurdum. Çektim, vurdum vurdum. Ayağınla. Ama halıdaki ne olacak?
Ne kalsın.
Ahmet.
Onu ben araştırırım.
Bir dakika. Şu gözlüğü de takalım da biraz şekil olalım.
Çıktı.
Ben büyüyünce daha da yakışıklı olacağımı hissediyorum. Çünkü her büyüdüğümde daha bir böyle yakışıklı olduğumu hissedebiliyorum. Küçükken daha tipsizdim.
Herkes öyle.
Şuna bak bir dakika hemen.
Ya abi o ilk tuzak videosunda çok artistim.
Şuna bak. Evet. O zaman diyordum. Oh, çok artistim. <laughs> Artist İngilizce de ressam demek. Bunu bilmeyenler öğrensin. Onu da ben de şeyden öğrendim. Normalde Bahçeşehir'de öğrenmiştim. Şimdi onu... Ben çıldırtma beni.
Şuraya koydum gitti. Normalde Bahçeşehir'de öğrenmiştim muhtemelen. Onu sonra Bahçeşehir'den sonra bu okula geldiğimde okulun ismini asla vermeyeceğim ben.
Çorap mı?
Ne zaman bu okulun ismini asla vermeyeceğim. Yani vermek istemiyorum. Abi gözlerim karardı. Sinema gözlüğü takıyorum. Ne oluyor lan? Dışarıda sesler var. Ya şu sese bak ya. Ya ama ben niye slime videosu çekiyorum, ben onu anlamadım. Bu kalemin izini çıkartacağım. Bastım. Verdim. Aha çıktı, harbi çıktı. Şurada bakın, şu kısım delik. Oradan çok delik gibi göbek deliği la. Ama harbi bir yandan bakınca öyle oldu.
Ha.
Bozdum ki.
Bak ben sana göbek deliği göstereceğim.
<laughs> Parmağını sokuyor, göbek deliği yapıyor. Arkadaşlar. Bir daha slime videosunu çekmeyeceğim ya. Yani çekebilirim ama çok beğendiğim bir video değil. Hoşçakalın.
Ya çok güzel.